Boğa burcu insanı evinde e, güzel zevkler, e, zevkli dekore edilmiş e, değişik e, objeleri bulundurmaktan çok çok keyif alır. Evinde en çok hoşlandığı şey ise arkadaşlarını ağırlamak, güzel sofralar hazırlamak, ziyafetler kurmaktır. Evinde huzurlu olmak ister, çok ev değiştirmek istemez. E, aynı evde uzun süreli yaşamak isteyecektir. Aynı zamanda e, evinde kendisini e, rahat hissettirecek ya da spor örneğin yapabileceği spor aletleri bulundurmak ister. Güzel bir mutfak ister ve çok iyi dekore edilmiş bir salon da isteyecektir. Büyük ekran televizyon isteyecektir. Çünkü e, evindeki o enerji e, hem onu rahat hem huzurlu hissettirecek mekanı e, sağlaması çok çok önemlidir. Lüks döşenmiş, keyifli bir ev yaşantısı Boğa burcu insanını çok mutlu edecektir.